Bugün bu videoda sizinle birlikte Amerikan eğitim sistemi ile alakalı konuşacağım. Gönderdiğiniz soruları cevaplayacağım. O yüzden daha fazla uzatmadan bence videoya geçelim. Çok kısa bir özet geçmek gerekirse ben Amerika'ya beşinci sınıfın ikinci döneminde taşındım. O yüzden um, ilkokulda burada okudum, ortaokulda burada okudum, liseyi de burada okudum ve şimdi de üniversiteyi burada okuyorum. O yüzden um, eğer videoda cevaplamadığım ve merak ettiğiniz sorular varsa yoruma bırakabilirsiniz. Ben yorumda mutlaka cevabını biliyorumdur ve size geri dönüş yaparım. Um, ama neyse, şimdi onu kenara bırakalım. Şimdi direkt herkesin tahmin ettiği gibi şunu diyeyim. Amerika'da anaokuldan on ikinci sınıfa kadar okumak mecburi. Yani bazı eyaletten eyalete değişiyor aslında ama genellikle böyle. Bazı eyalette onuncu sınıfa kadar okuman gerek sadece. Neden o kadar öyle saçma bir şey var bilmiyorum. Ama çoğu eyalette on ikinci sınıfa kadar okuman gerekiyor mecburi olarak. Biraz ondan bahsedeceğim. Ee, direkt ilkokul, ortaokulu okuyorsun. Çok bir esprisi yok ikisinin de. Ama yedinci sınıfta seni bir teste koyuyorlar ve o testte senin dereceni ölçüyorlar. Sen eğer o testte iyi bir not, iyi bir derece yaparsan seni sekizinci sınıftayken liselilerle birlikte aynı sınıfa koyabiliyorlar ya da lise dersi görebiliyorsun. Bu sınıf genellikle cebir oluyor. Algebra bir diyoruz. sekizinci sınıftaki arkadaşlarından bir adım öndesin, böyle bir cool davranıyorsun falan. Ee, neyse çok önemli bir şey değil ama böyle bir geçiş testi falan değil yani. O kadar kafaya takılacak bir test değil ama bahsetmek istedim. Daha sonra Türkiye'de olduğu gibi L G S de yok burada. Yani işte liseye geçiş sınavı, sınavı diye bir şey yok. Sen eğer sekizinci sınıftan mezun olduysan, yani ortaokuldan mezun olduysan direkt liseye geçebiliyorsun. Amerika'da Türkiye'den farklı olan bir başka şey ise meslek lisesinin olmaması. Yani herkes normal liseye gidiyor. Tabii ki de lisede sana verdiği dersler oluyor mesela. Ben dört sene boyunca mühendislik dersi almıştım. Bu senin sana bağlı. Sen hangi mesleği kendine yakın görüyorsan ona giriyorsun ve bunları biz electives diyoruz. Yani sen elective'ini mühendislik olarak seçtiysen dört sene boyunca mühendislik dersleri görüyorsun. İşte şeyin yanında normal dersler de görüyorsun tabii ki de, hani matematik, İngilizce, edebiyat daha doğrusu, ondan sonra um, tarih, fen, bunları görüyorsun ama onun üzerine bir de mühendislik dersi görüyorsun. Yani bizim mesleğimiz, meslek lisemiz de böyle ama O aldığın, o girdiğin e, bölüm senin üniversitedeki seçimini ya da ilerideki kariyerini belirlemiyor. Sadece o senin e, seçmeli dersin olarak geçiyor. E, çok değişik olan Türkiye'den, çok değişik değil, çok değil. Sadece değişik olan dokuzlara freshman, e, onlara sophomore, on birlere junior ve on ikilere de senior diyorlar. Çok fazla dokuz, on, on bir demiyoruz. Hocanın sınıfına gidiyorsunuz. Hoca size gelmiyor. Öyle bir değişiklik var ve sınıfların karma olabiliyor. Yani sen on ikinci sınıftaki biriyle aynı sınıfta olabiliyorsun ya da ne bileyim on birinci sınıftan biri, onuncu sınıftan biri, her sınıftan biri bir derste buluşabiliyor. Çünkü sana şey veriyorlar. Senin sınıf seçme hakkın var. Yani sen hangi sınıf istiyorsan ona, onu alabiliyorsun. Üniversiteyi nasıl geçiyorsunuz? Üniversite için ne yapıyorsunuz? Üniversite testinden bahset derseniz de şöyle, üniversite testleri sana sanırım yılda üç kez falan veriliyor. Yani sen hepsine girmek zorunda değilsin. Zaten para verip giriyorsun. O yüzden herkes hepsine girmiyor. Hatırlıyorum sadece dokuzuncu sınıfta girmiştim ve üçüncü sınıfta junior year'da, yani lise üçte de iki kez girmiştim ve bu üç skorumdan en iyi, en yükseği hangisiyse onu göndermiştim üniversitelere. Ama dediğim gibi işte sana S A T ya da A C T olarak e, option veriyor ve sen hangisine girmek istiyorsan ona giriyorsun. E, farklılıkları var iki testin. Hangisi uyuyorsa ona giriyorsun. İkisine de girebilirsin. Is what I'm trying to say. Ondan sonra dört sene boyunca ortalamanı yüksek tutmaya çalışıyorsun. Ee, üniversiteye başvururken ne kadar üniversite testin önemliyse e, lisedeki ortalaman da çok önemli. Ee, yani G P A, G P A ne kadar yüksek ve ne kadar iyiyse e, okula kabul alma şansın o kadar artıyor. Ortalamanı nasıl yükseltebilirsin diye soracak olursanız da o zaman da A P dersleri alman gerekiyor. A P dersler ne? Ondan da biraz geçeyim. A P dersleri senin lisede gördüğün üniversite dersler ve her sene işte o aldığın A P derslerin lise sonunda, daha doğrusu lise sonunda değil, yıl sonunda o aldığın dersin bir sınavın olmak. Eğer sen o sınavda beş üzerinden üç e, yapabiliyorsan aldığın dersi üniversitede görmek zorunda kalmıyorsun. Yani sen o lise dersini senin üniversitene transfer edebiliyorsun ve o dersi almak zorunda kalmıyorsun. Yani hem, hem e, zamandan faydalanıyorsun, yani boşu boşuna ders almıyorsun, hem de o derse vereceğin parayı vermiyorsun. Zaten lise senin için karşılıyor o dersin ücretini ve sen derse geçince o dersi almayacağın için hem de senin için paradan şey yapmış oluyorsun. Ne denir?
kısmış oluyorsun. Daha sonra üniversitelerin baktığı üçüncü şey ise resume. Yani senin rezümende ne yapmışsın, hangi organizasyonlara katılmışsın, hangi organizasyonlarda başkanlık yapmışsın, lider olmuşsun, daha sonra hangi gönüllü işlere katılmışsın, hangi gönüllü işlerde bulunmuşsun gibisinden şeylere bakıyorlar. Bunlar çok önemli çünkü şey diyor, üniversite diyor ki eğer diyor bu insan bu kadar aktif olmuşsa lise şeyinde, lise dört senesinde bizim üniversitemize gelince de aktif olacak ve çok iyi bir öğrenci olacak manasına getiriyor, anlamını çıkarıyor oradan. Benim okulumda gönüllü olarak çalışmak mecburdu. Yani sana diyor ki yüz saat gönüllü olarak çalışman gerekiyor işte dört senenin içinde. Bunu son bir yılına bırakan da var, dokuzuncu sınıfta bırakan da var, o yüz saati bine çıkaran da var. Yani çok fazla şey yapan var. Sana çok fazla flexibility veriyor. Ben bayağı yapmıştım. Yüzden çok çok fazlaydı. Ve şöyle bir şey var. Sen eğer e, spor yapıyorsan o çok iyi. Ama spor yapmıyorsan ve spor bir spor dalında menajerlik yapıyorsan bile sen onu o gönüllü çalışmış olarak koyabiliyorsun o şeyine. Gönüllü çalışmış saatlerin içine giriyor o. Ve ben öyle bir şey yapmıştım. Cheerleader'larına managerlık yapmıştım işte. Her şeyleriyle ben ilgilenmiştim bir sene boyunca ve bir sürü bir sürü gönüllü saat çalışma şeyim olmuştu, saatim olmuştu. Yani böyle şeyler mevcut ve o saatleri bitirmek, yapmak çok kolay. Ha, başka şeye bakıyorlar. Ee, senin başvurduğun üniversite sana bir şey veriyor, prompt veriyor. Yani bir soru veriyor ve diyor ki sen bu soruyu bize cevapla ve e, başvurunla birlikte bu soruyu bize gönder. Bu soru ne, ne mi oluyor? Bu soru şey oluyor. Hani böyle neden bu üniversiteye girmek istiyorsun ve neden bu bölümü seçtin ya da senin e, hayatındaki dönüm noktası neydi gibisinden böyle anlamlı sorular soruyor sana ve sen o soruya üç yüz kelimelik bir cevap yazıyorsun. Kompozisyon diyebilirsiniz artık ne demek isterseniz öyle bir cevap veriyorsun. Bunun ne kadar iyi, ne kadar böyle düşünceli, ne kadar anlamlı bir şey olursa o kadar iyi senin için. Yani senin başvurunu okuyan kişiyi etkilemen gerekiyor. Ben kendimkini neyle alakalı yazmıştım? İki tane yazmıştım ben ama bir tanesini gönderdim ve o gönderdiğim sanırım şeydi, dönüm noktası ya da Amerika'ya taşındığımda İngilizce öğrenmemle alakalı gibi bir şeydi sanırım. İyiydi ama yani ve ben hatırlıyorum, ben kendimkini yazdığımda edebiyat hocama göstermiştim ve ondan yardım istemiştim. Hocam iyi mi? Tekrar siz okusanız işte kötülükler nerede varsa söyleseniz gibisinden yardım istemiştim ve hocam bana yardım etmişti yani. O konuda bayağı yardımcı oluyor hocalar ve Evet, yani sizin üniversiteye girmenizi kolaylaştırmak için her şey yapıyor okul. Sadece sizin istemeniz gerekiyor, sizin çabalamanız gerekiyor ve A P dersleri almanız gerekiyor. Dersler çok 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 daha zor. Yani normal sen tarih almıyorsun. Sen gidip üniversitenin tarihini alıyorsun lisedeyken ve yılın sonunda da onu geçmen gerekiyor. Benim geçmediğim testler oldu. Çünkü çok zor, yani gerçekten çok zor ama bu sizi kötü etkilemiyor, onu da söyleyeyim. Yani sen A P dersi aldın diye sırf o testi geçmek zorunda değilsin. Yani yaptığın her şeyin sana zararı ve faydası var. Bu hayatta da böyle. Ee, üniversite ne kadar nasıl pahalı diye sorursanız, sorarsanız onu söyleyeyim, üniversite çok pahalı. Ee, burada hani Türkiye'de sanırım ücretsiz devlet okulları. Evet, devlet okulları ücretsiz. Ama burada devlet okulları da paralı e, ve özel okullardan daha iyi devlet okulları. Yani devlet okuluna kabul aldıysan ve full bursluysan üniversiteler bunlara bakıyor. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Ama eğer sizin başka sorularınız varsa ve ortalamanı sen nasıl yüksek tuttun, nasıl University of Texas at Austin'e girdin gibisinden sorularınız varsa yorumlara yazın. Yani size geri dönüş yaparım. Ve bu videoyu buraya kadar izlediyseniz de teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.